Herkese videolar merhaba arkadaşlar, ben Siyo-Royz. Bugün sizlerle birlikte Uçan Adaların yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Yanınızda Niçirvan var. Şu an demek istediğim şeyler var mıdır?
Geri döndüm oley.
İyi, aferin, iyi bak etmişsin. Ha bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoluk hedefimiz kaç like olsun Niçirvan?
Hmm, beş like.
Oley. Duyduğunuz gibi beş like'ımızı daha isteriz. Haydi o zaman videomuza geçelim. Şimdi bu bölüm hangi adayı fethedeceğimizi söylerseniz göstereyim mi? Aha da bu değil. Bunu zaten fethettik. Sırada aha da bu gördüğünüz End adası var. Bu End adasına gideceğiz. Tamam mı Niçirvan?
E nerede ben göremiyorum.
Bak arkanda şapşal.
Şu sulu olan yerde.
Hayır bak sulunun arkasında.
Ha gördüm. Evet taşları var.
Allah lan az kalsın ölecektim ha.
Sakın. <laughs>
Yok ölmem de. Gel şimdi oraya gideceğiz. Bak her şeyin tam donanımlısın değil mi?
Pek sayılmaz ama.
İyi bir şey olmaz. Gel. Bak buralar çok tehlikeli, sakın düşme. Aman diyeyim ölürsün, eşyalar falan gider. Hiç uğraşamayız seninle.
Ben
Bismillah. Senin bloğun var mı değil mi yanında?
he bir stek toprakla bir stek tahta, iki tane tahta.
Bak buraya su dökmüşüz ulaşım için. Şöyle bir sürü bloğumuz var. Ha bu arada arkadaşlar şey, biz bir tane video yapmıştık Samis'le beraber de o video çöp oldu. Gitti poh oldu o video. O yüzden yeniden çekiyoruz. Şimdi gel. Bu yüzden bu kadar fazla eşyamız var. Bakalım. Şimdi tam nerede?
Ne kadar?
Şöyle gideceğiz. Çaprazlamasına. Gel arkamdan gel, sakın vurma. Yerim senin belanı. Anladın mı çocuk bey?
Sen ne ara şatoyu fethettin bu arada?
Onu çok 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 uzun zaman önce fethettim. Gel. Ulan sen ne kadar da korkaksın, Allah senin belanı vermesin.
Niye?
Yorumlara korkak Niçirvan yazın.
Bak sataşıyorsun yine sana vuracağım.
<laughs> Ne?
Aramız bozulacak.
Ne yani, Allah Allah. Yalan mı?
Sataşma oluyor. Tamam kırarız.
Şöyle. Tam bu yükseklik ideal gibi. Gel gel. Ya
Suyun o tarafına gidelim. Gerçi orası daha uzak.
yok. Oraya gitmek. Orası hoş değil bence. Şimdi bakalım bakalım ilerleyelim. De biraz zor gidiyoruz. Şöyle çaprazlamasına devam. Bak ben yakınlaştım şu an adaya. Bak buralar karanlık ha, sakın korkma.
Bakalım. Çok az kalmış. Yok hayır yetişemiyoruz. Şimdi yetişir miyiz? Evet yetiştik. Hop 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 hop. Lütfen içinden lütfen çıkabilir misin?
Ya!
Geri zekalı çocuk.
Salak!
Niye içime giriyorsun sen benim mesela?
<laughs> Sen niye bana vuruyorsun? <laughs>
<laughs>
Aa, envanteri koru varmış.
Ha tamam o zaman sorun yok.
<laughs>
Gel. Ben ne zaman envanter koruyu açmışım ya.
Belki de beşinci bölümde açmışsındır.
Ya.
Ya şimdi bir de bu hava durumundan sonra çıkacak canavarlarla uğraşacağız ya.
E, şimdi bak. Burada ender adamlar var. Dikkatli ol. İnsan direktmen bana ışınlan. Hiç uğraşma.
Ben hemen ışınlanma, ışınlanma yok şef.
Allah kahretmesin, burası Enderman kaynağı. Dikkatli ol.
Oğlum bal kabağı falan taksaydık ya.
Ya bal kabağı hem burası karanlıktır. Hem de bal kabağı tak diyorsa senin ben beynine tüküreyim.
E ne yapabilirim ya?
Şöyle meşalemizi alalım ilk önce.
Oradaki herhangi bir göz, göz teması hayatıma mal olabilir.
Her, Adana'daki herhangi bir mahalle burası şu an. Bakın. Terbiyesiz oyun otuz bir tane stone var. Kardeş bak ben size bakmıyorum, siz de bana bakmayın.
Her Enderman.
Ne oluyor lan? Çok mu yargılıyor anasını satayım?
Yok lan.
Can gel gel. Burada bir geçidi buldum. Ya ışından velet.
Geliyor.
Işınlansana.
Çünkü ben operatör değilim.
Allah'ım yarabbim. Ah senin operatörü derim. Al ne?
Aa, buldum zaten seni. Buradaki herhangi bir göz teması hayatımıza mal olabilir. Belki burada olmamalıydı.
Bir şey olmaz. Bak ben buraları aydınlattım meşaleyle. Gel.
Onun geçit dediğin şey yer şurada değil mi?
Ha, neredesin sen? Ha işte orası. Arkanda sandık var ha. Bak bak.
Oğlum bak, Enderman.
Uy güzel Power Sword. Al bu kılıcı da sana. Bak bu sandık.
Bakayım.
İçinde elmas kılıç var güzel. Şuradaki zırhları da al.
Oo.
Havai fişeği ben alayım. Ender Star'ı diyor üstünde. Demir kılıcı da Allah ayıp olmasın. Şimdi lütfen gel benimle.
Koruma olduğu için bu arada zinciri taktım.
Aferin. Bakalım. Lan vurma eşek.
Kör oldu. Kör oldu.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Düştü.
Kör oldu. Allah kör.
Lütfen sonsuzluğa uğradık. Şöyle gel ben buraya yol açayım. Sen düşersin. Gel.
Dur lan. Işınlanan.
He ışından.
Kör Oldu.
Bak buralarda da var, dikkatli ol o yüzden.
Vay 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 vay. Oğlum burayı İskelet.
Lan kim vuruyor? Allah. Bekle. Sen hayırdır, hayırdır. Hayırdır mesela. Şu an sur çek.
Oğlum.
Uy, bir tanesini indirdik.
Oğlum bende ne yay var ne kol.
Bir şey olmaz. No problem. Bak yanlış koymuşum o iskelet kahpekler yüzünden.
Kör oldu.
Şöyle kör olasılar.
Oğlum meşale koydu.
Allah.
Kör olasın.
Ay ay ay. Ölme. Allah Allah Allah. on beş kişiye saldırdı. Vurdum vurdum saymadı. Şöyle çam buralarda şey var. Spamlar.
Meşale koy.
Kır kır kır. Boş ver. Sen onu da sen kır.
Oh. Rahatız baba.
Bakalım. Sen bak buradan bodoslama aşağı iniyoruz adamı. Can aşağı düşme sakın. Tamam. Gel ışıkta kattım. Bak buralar bayağı girintili çıkıntılı, dikkat edelim. Aa sandık. Can dur dur dur. Sakın açma. Sakın açma. Buralarda bir tuzak olabilir. Arayalım, tarayalım, bulalım. Tamam. Oy, içinden bal kabağı çıktı. Tamam. Diğerleri sende kalsın da azıcık ender şey versene.
<laughs> Al.
Allah Allah. Hepsini çöktü ya hıyar. Ben sen. Onunu satayım. Koruma kaç? sekiz. Koruma sekiz. Bal kabağı kaskı buldum. Salak aşağı etmedim. E ben bunu kafama takamıyorum. Ne işime yaradı şimdi? Bak özelliklere bak. Delme ilk. Salak hayır. Vay vay vay. Lan ya kendimi kilitledim buraya.
Ya, ya, ya.
Can sana üç saniye veriyor.
Tamam.
bir iki üç. Sen hayırdır? Eh.
Sen kaç canın vardı?
Benim şu an kaç? beş kalbim var.
Tamam o zaman.
Gel. Şivan. Lan şapşal öldürme beni. Şöyle. Hmm. Can gel. Altına blok koyarak çık. Şimdi bakalım buralarda keşfetmediğimiz neler varmış.
Oğlum düşünsene la bir anda karşımıza Ender ejderhası çıkıyor.
Yok yok çıkmaz.
İnşallah.
Çıksa bat yandık. Bu kadar.
Yatağımız da yok zaten.
Yok var.
Ay gerçi burası end değil lan. Yatak ne işimize yarayacak?
Ya sen ne şapşalsın. Şu an End adasındayız diye End'de olmuyoruz.
Keşke. <laughs>
Ne keşke. Ben End'den korkuyorum. Şimdi bakalım güzel. Can bir çılgınlık yapayım mı senin için?
Yap bakayım.
Enderman kardeş bak bu senin sülalenin yedi ceddine saydırmış ha. Bak arkanda seni dikizliler götün. <laughs> Sen kimsin oğlum beni öldüreceksin? Şu an gel. Enderman'lerle harbe giriyoruz şu an. O yüzden beni öldürme. Lütfen.
Tamam sen de morsun. Bak mor gözlerin var.
Benim mor gözlerim mi var oğlum? Yemyeşil gözlerim var. Şu an bak.
Doğru ya. Sen köylüsün, sen gundisin, senin beynin anca.
Ya yürü git.
Senin beynin anca zümrüte yetiyor.
Şu an hadi Enderman'lerle harbe var mısın?
on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Gel gel gel. Nerede?
Eyvah eyvah eyvah, benim kalkanım yok. <laughs> Bana vurmuyorlar ki.
Lan. Nasıl vurmuyorlar?
Bana pek
Yo ben vuruyorlar.
bana sataşamıyorlar.
Bak.
Benden korktular.
Lan. Neye senden korkuyorlar? Sen kimsin ki senden korksunlar?
Galiba senin oraya ışınlandılar. Dediler biz prolarla savaşamayız ancak kafası zümrüte yeten birisiyle savaşalım.
Ya yürü git. Bakalım. <gasps> Vallahi.
Senin ben gel buraya sen.
<laughs> Yanlışlıkla vurdu.
Sen kaçma buraya kaçma.
Yanlışlıkla vurdu.
Gel.
Yanlışlıkla vurdu.
Dur orada.
Yanlış, yanlışlıkla vurdu. Vallahi yanlışlıkla vurdu.
Gel.
Vallahi yanlışlıkla vurdu. Hey.
Gel.
Al ne?
Şükret ki yayım yok.
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Beni yenemezsin.
Yok gayet bilmiyorum.
Ya hayırdır sen beni yensin. Allah düşmüyor ama noob gibi. Lütfen noob gibi de. Burada yol tam buradaymış. Baba sen ilk önce o düz yolda yürümesini öğren, ondan sonra gel. Hıyara bak. Ne kadar da hıyar değil mi arkadaşlar? Bu çocuk hıyarın ötesi. Bu farklı bir seviye yani, hıyarlığın hıyarlığı. Noob hıyarı. Dünyanın en büyük hıyar. Aa! Kaç kaç kaç.
Ne diyordun sen en son?
Niçin çok karizmatik zenci purna diyordu.
<laughs>
<laughs> Ben şöyle saklanayım. Beni bulamaz. Gundi.
Peki ya, bende ışınlanma komutu yok mu?
Ay, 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 lütfen öldürdün beni. Tam da seni üye yapacaktım. Neyse acıdım sana ya, operatöre tekrar çıktım.
Sen kimsin lan bana Ne sana?
Power Sword. Şimdi gelelim bakalım fasulyenin faydalarına.
Fasulyenin faydaları ne alaka şimdi?
Sana özel bir iş yapacağız. Gel.
Sen, sen nasıl Kara Murat'la acaba yenilmeyi başardın?
Şu dem ya ne anlatsan. Ha bu arada arkadaşlar kanalımızda çok güzel bir oyun videosu çektim. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen.
Evet, adı Troll Fight'ti. Tık yapımı.
Mükemmel. Şu an sana yay vermemi ister misin?
Gerek yoktur.
İyi tamam hadi sen bilirsin. Şöyle arkadaşlar hemen blok yapacağız bunlardan. Demir blok yapısını çok ama sonradan alabiliriz. Tamam şu an gel. Oyunu bu uçan adalar serisinde bitirmeye gün geçtikçe daha da fazla yakınlaşıyoruz. Şöyle gidelim.
Sen, sen bu zırhları kendin mi yaptın?
Bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim ana amacımız aslında buradaki yerleri tamamen doldurmak. Ama bu çok uzun sürecektir. Şimdi bakalım.
Muhtemelen bu seri on bölüm falan sürer.
Gold. Altın. Diamond istiyor. Diamond. Hala tam bulamadık. Iron block.
Sen yalnız biz bu zırhları yapacağımıza buraları doldursaydık ya.
Gold. Yok. Şimdi bunlar daha çok işimize yarıyor. Tamamdır. Böyle. Ama daha çok var. Niç hocam?
Redstone var mıydı buralarda?
Yok. Şimdi bakalım son ne yapabiliriz seninle? Ne yapmamızı istersin?
Hmm. Hmm. Hmm.
Şunları koyalım yerlerine, ısınsın azıcık. Şimdi gereksizleri daha şuraya atalım.
Ee, nereden geldi lan bu zombi sesi?
Senden gelmiş olabilir bence. Çünkü sen de bir zombisin teknik olarak.
Sen de deniz anasısın. Hayırdır oğlum?
Ne ne?
Deniz anası.
Deniz anası. Sen bana de.
Sen bana tekniken beyin, beyinsiz diyorsun. Deniz anaları da beyinsizdir.
Ve la la zalim. Lan vurma gerizekalı. Hayır. Son anda, son anda kurtuldum bu noob'dan. Sanırım beni öldürecek yukarı çıktım. Bakayım beni öldürebilecek kadar kapasitesi var mıymış? Bakalım nereye pusmuşsun sen acaba? Aa! Willy, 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 Willy. Bekle. Sen oradan vurabilir miyim? Yok. Vuramazmışım. Bu.
Işınlanacaksın biliyorum. O yüzden dolu bir alana geldim.
Aynen, beni gerçekten de iyi tanıyorsun. Ama kaçışın yok bende.
Gel bu. Niçin hadi hadi cıvıtma artık. Gel. Videoyu bitireceğiz. Şöyle sabah yapayım. Lan. İyi olmadı. <gasps> Sen kimsin lan beni operatör yapıyorsun? Hıyara bak. Sen hele gel yanıma. Videoyu bitireceğiz. Gel gel gel. Hatta ben senin ayağına geliyorum.
Ya.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu tarz videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Ne var ne?
Hayır, düşüyorum.